Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size 1.4 122 beygir.
125 litre.
125 beygir A3 tam biraz bahsedeceğiz.
2010.
Kaç model kardeşim bu?
2010 abi.
Bu arada arkadaşım Emre, yıllardır arkadaşım olan bir <laughs> şahıs kendisi.
Merhabalar.
Yine her zaman gibi Golf'te de tanıdığınız Emre diğer kardeşim. Bizde Emre çok bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi bugün bu arada müziği kapatalım da kanka hafif.
Kapa şimdi.
YouTube'dan bir de şöyle öyle ol.
Lisanstan mı yemeyelim diyorsun?
Lisanstan yemeyelim zaten, şey yapacağız.
Kısmet.
Şimdi bugün size A3'ten bahsedeceğiz dediğimiz gibi. Bu araç tek kapı olan versiyonu. Hani hatchback'lerden değil, yani sportback değil daha doğrusu, öyle söyleyeyim, hatchback ama sportback versiyonu değil. Şimdi biliyorsunuz genelde yakıt videoları üstüne çekiyorum ve farklı farklı araçlardan örnekler vereceğimi söylemiştim. Hacı Allah razı olsun, Allah razı olsun, şu kemeri tak be.
Abi o çok zor iş ya.
<laughs> Oğlum tak oğlum işte şimdi dındını.
Oğlum sünnetlik çocuk gibi geziyor.
Evet. Şimdi ya onu şimdi beklemeyelim bir saat.
Susuyor ama o ha.
Heh. Dediğim gibi aracın içinden biraz bir Emre ışığı açarsan sana zahmet olmazsa kardeşim bir ışından bir göstereyim.
Tabii.
Araç 2009 model değil mi Emre?
2010.
Ha, 2010 modeldi.
Makyaj led.
Makyajlı ledli paketlerden. Şöyle de göstereyim. Arka tarafında tabii ne gözüküyor şu an pek şey yapamayacağız. Kapat abi istiyorsan.
Hop.
Şimdi yakıt tüketimi olaylarına gelirsek arkadaşlar. Kardeşim sen nereden nereye gidiyorsun her gün veya ne yapıyorsun onu bir anlatırsan.
Benim günlük ortalama işte 51 kilometre yol yapıyorum. Evden şirkete, şirketten eve.
Hı hı.
Tabii trafikte yapıyorum. Ev Beşiktaş, şirket Bağcılar olunca trafikte
Hı. Bu arada Beşiktaş'tan Bağcılar yani devamlı
Tabii Beşiktaş'tan Bağcılar'a haftada 5 gün git gel. Totalde 51 kilometre falan denk geliyor.
çevre yolu ağırlıklı.
Çevre yolundan çıkıyorum. Ya çevre yolundan zaten de işte trafiğin göbeğinde kalıyorsun en nihayetinde.
Hı hı.
Yani trafikte olduğun zaman ortalama yakıt tabii artıyor yani. Çok yoğun böyle hiç gitmeyen trafiğe girersen yani 8,5-9'u gördüğüm oluyor ama normal standartında yani 8.2'yi geçmez trafikte de kalsam.
Hı.
Tabii benim de sıkıştırmaya bağlı. Hani ekonomik kullanırsam 8.2'lerde falan.
Hı hı.
Ama kapalı trafikte de böyle biraz zorlayayım falan, böyle gaza basayım, turbo murbo uğraşayım dediğin zaman
Senin zorlamanı biliyorum zaten ben aşağı yukarı. Zorladığın zaman ne yapıyor abi mesela?
abi onu <laughs> yalnız arada 12'leri falan gördüğüm oluyor bazen ya. Yani çünkü devamlı ben bir de benim zorlamam sadece 3000 devirin üstünde o turbo ile oynama olayı olduğu için deli gibi yaktırıyorum yani.
Hı.
Yani tabii 12'yi de öyle sabit görmüyorum. Ortalaması yine 9 küsürler veyahut da 10 küsürleri görüyor yani. O şey 12'de kalmıyor ortalaması ama
Ama sıfırlandığı andan itibaren diyorsun yani sen hani şey
tabii aynen öyle. Yani çok fazla bir yakıt yok. Yakıt olarak bu arabanın yakışından çok mutluyum ben ya. Yani şey değil öyle benim başıma atıyorum 13 litre, 14 litre yakayım.
hı.
Bassam da ben bu arabada en fazla gördüğüm, aynen en fazla gördüğüm 11 litredir yani.
11 litre gibi bir şey yani.
Yani normal o zaman sen 7,5 ile 8,5 litre arası.
Ki bak yani şu anki ki ben hep hani aynen öyle 9.3.
Ya ben senin <laughs> kullanmanı biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Emre kardeşim biraz şey kullanır. Yani aslında şimdi burada video çekiyoruz diye herhalde şey yapıyor. Devir falan bakmaz. Yani böyle vites yok abi, şimdi sakin gidelim.
Ya basar mı?
<laughs> Vites uyarısıydı işte, şunu at bunu at, o tip şeylere pek takılmaz.
Aynen. Ben hissettiğim gibi atıyorum.
Genelde motorun nasıl diyeyim ya dibine demeyelim de işte abi.
Dibine kadar.
Hani <laughs> dip tövbe.
Tamam pardon, eyvallah. Yani hani gittiği kadar.
Ha, gittiği kadar yani şartlarını zorlamayı sever. Niye kapattın? Ben sana öğrettim onu, başımıza bela aldık zaten o düğümü.
Yok, ESP açık, ASR'yi kapattım sadece.
He. Yarabbim ya Resulallah.
Çok seviyorum bunu böyle olunca yani.
Ben çoğu olaya da şuna şahidimdir. Duran trafikte bile hani normal sakin kaldırmak yerine 10 seferde 2-3 seferinde biraz fazla gazla kaldırır.
Tam Apache'yim şu an ama.
Hani <laughs>
<laughs> Yani tam Apache gibi anlattın. Yani hani öyle tabii. Ne bileyim abi, turboyu seviyorum, ne yapayım? Çok güzel oluyor.
Peki dur, konuyu değiştirelim o zaman. Yani şimdi arabamız 7,5 ile 8,5 arası şehir içinde yakıyor.
Aynen öyle.
Yani böyle çok dur kalktı falan. Ya 9'u geçmiyor anladığım kadarıyla.
Yok geçmiyor. Hele ha şimdi tam onu söyleyecektim. Uzun yolda mesela geçen yaz Bodrum'a giderken bir depoyla buradan Türkbükü'ne indim. 2 günde orada gezdim.
Hı hı.
2 gün sonra benzin aldım. Totali kaç? 880-900 kilometreye yaklaşmıştım giderken. Ama tabii giderken canım çıktı yani, hani böyle baya baya böyle yavaş yavaş. Hani 110'u geçmedim.
Yani 120 falan.
Yok 120 bile yani. 110'u geç. Bir İzmir Aydın otobanında bir kere yapıştırdım.
Hı.
O. Onun dışında hep 100 110 böyle o aralarda gittim.
Hı hı.
Baya böyle en son Bodrum'a indiğimde 4.8'di filan hani ortalama yakıtım.
Hmm. Bayağı iyi abi aslında bakın.
Bayağı iyi abi. Deli misin, ben buradan yani uçakla gitsem uçak bileti 300 lira falan da o zaman yani. Yani arabayla gitmem bir depo benzine mal oldu 280 lira.
Peki arabanda dönerken basarak mı geldin?
Buraya mı?
Yani mesela Bodrum'a gittin.
Ha dönerken İstanbul <laughs> Bursa'da feribota bindim, indim İstanbul'da benzinliğe zor girdim.
Niye?
Dönerken çok 190-200 falan böyle yardıra yardıra geldim. Onda tabii bitirdim yani benzini. İstanbul'a gelmeden depo bitti.
Bu arada arkadaşlar sallantılı bir yoldayız. Kusura bakmayın. Peki Emre şöyle söyleyeyim. Araba hakkında yani önceden başka arabalarda kullandım biliyorum.
Aynen öyle.
Bu klasmanda hani kullandığın, şimdi Audi'yi seviyorsun, yani Audi hastası olduğunu da biliyorum senin. Yani hani
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Ben BMW hastası bir adam normalde de. Mesela ben bu arabayı bir serisiyle değiştireyim diye çok düşündüm bir ara.
ha evet, bu konuya da değinelim bak.
Abi Borusan'a gidip bir serisinin içine oturduğum zaman ne koltuğu ne direksiyonu ne de gidişi ne bileyim Audi ile alakalı, bununla alakası yok gibi geldi. Bilmiyorum bu hani içimdeki şeyden mi ve Audi'ye sempatizanlığımdan mı bilmiyorum ama hiçbir şekilde şunun hani şu koltuğunun yolda duruşunu verdiği hissi vermedi bana yani. Ne direksiyonu ne göstergeleri bilmem nesi.
Hı.
Yani bunun vermiş olduğu duygu bana çok daha farklı.
Peki abi memnun olmadığın bir şey var mı?
Vallahi açık konuşuyorum söylüyordum da ben bu arabanın memnun olmadığım hiçbir şey yok. Her şeyini deli gibi seviyorum.
Hani beni rahatsız eden veyahut da keşke şu da olsun dediğim hiçbir şey yok. Zaten her şeyi var abi. Otomatik kliması ne bileyim. En sevdiğim bizenonları.
Bir aç bakayım şu Xenon'u, bir göster bakayım.
Apache'lik yapayım sana şimdi gel bak. Bak.
Gel bak.
Bu Apache'lik modu.
<laughs> Yapma abi, dur bak kamera odaklayamıyor şu an. <laughs> Kapat kapat. Normal parlıyor.
Apache'lik modu.
Bak ama şu an şey netleyemiyor. Heh, dur.
Tamam mı?
iPhone netleyemiyor. Niye öyle?
Çakma iPhone mu aldınız?
Vallahi bilmiyorum Emre, niye netleyemiyor bu? Sen telefonun sahibi olarak bir bak bakayım şuna.
6S oğlum, onu etmemesi lazım onun.
Kral.
Zoom mu yaptın? Ne yaptın?
Allah seni kahretmesin.
Şu an net. Heh. Şimdi memnun olduğum başka şey özelliklerinden konuşalım istiyorsan.
Ses sistemi abi.
Yani standart ses sistemi.
Standardında inanılmaz güzel bir ses sistemi var. Hani mid, tiz, bass her şeyi ayrı ayrı duyup keyifle müzik dinleyebileceğin yegane ses sistemi ki Audi'lerin hepsinde öyle yani. Bunun yeni kasasına da baktım ben geçenlerde. Standardında yani bilmiyorum. Standardı Ambition paket.
Ya bak benim arabanın BMW'nin ses sistemi de standart 320 iED'ye göre karşılaştıralım ki ben benimkinden nefret ettim biliyorsun.
Alakası yok tabii. Aynen. Yani 10 üzerinden notlarsam seninkine 4 veririm keyif olarak. Buna direkt kafadan 8-9 veririm yani.
Yani arkadaşlar buna ben de katılıyorum. Audi'nin standart ses sistemi gerçekten çok başarılı. Yanlış bilmiyorsam arkada fabrikasyon subwoofer geliyor.
İnanılmaz. Tabii tabii. Kendi yani bagajda aynen fabrikasyon subwoofer var.
Standardında geliyor.
Kapılarda hem mid, kollarda tiz. Aynı şekilde arkada sadece mid var gerçi tiz yok ama.
Hı hı.
Arabada kaç kol oluyor? 4, 2, 6. Woofer'la beraber 6 artı 1, 7 oluyor işte.
Gayet başarılı. Yani arkadaşlar A3 mü 1 serisi mi diye düşünen arkadaşlar kendisi yanında şahit. Yani hani kendisi de 1 serisi baktı bu arada, onu da söyleyeyim.
Çok baktım yani M serisine.
Yani 1 serisiyle çok gidip geldi arada. Tamam 1 serisi kötü bir araç demiyorum. Ama bu klasmanda malzeme kalitesi olarak ve
Hissiyat olarak abi ne bileyim. Hani bunun vermiş olduğu o spor hissiyatı, bu Ambition mesela hani spor paketi diye geçiyor işte.
hı
Bilmem nesi ıvırı kıvırı yayları falan böyle.
hı.
Ondan sonra hani şunun vermiş olduğu şu his yok ya. Bunda arabayı hissediyorsun. BMW'de biraz daha böyle şey oldu. Sanki böyle bir sandalyenin tepesinde oturuyor gibi hissettim ben ya. Ya o kadar kötü değil.
Yani
Tamam çok güzel araba. Ben hani çok tercihim olsa birin şeklini bunun ki dış görünüşünü de çok beğeniyorum. Ama birin biraz daha görselliği hoşuma gidiyor ya da buna alıştığım için hoşuma gidiyordur ama hani alsam bile sırf dış görünümü için alırım onu.
hı.
Yani yoksa hani şu kullanış, direksiyonun, koltuğunun gazlarken bile verdiği hissiyat yok onda.
Yani ben de biliyorsun eski bir Audi <laughs> kullanıcısı olarak yani bu konularına katılıyorum ki Audi'nin yol tutuşu olarak yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Aynen aynen sende de A3 var zaten. İnanılmaz.
Eğer bir serisinin tek avantajı, ya benim kendi gözümde tek avantajı arkadaşlar, bir serisinin arkadan çeker, ay, arkadan iter pardon.
İter olmaz.
Arkadan iter bir araba olması. Yani bunun dışında şunu da unutmamak lazım. Bu araba arkadan iter diye, tamam şimdi bu baktığımız araba iki kapılı bir araba. Ama bunun dört kapılısının arka tarafı Benim kanımca bir serisinden daha geniş. Çünkü arabanın aktarma organları bir serisinde arka tarafta.
Aynen öyle.
Diferansiyeliniz ortadan şaft mili gidiyor, işte şudur budur. Bu araba önden çeker olduğu için arka tarafınızda size bir miktar daha fazla rahatlık sunuyor. Bak
Ki bu tek kapısı bilmiyorum, tek kapılar daha mı ufak oluyor ya da daha mı geniş oluyor bilmiyorum ama bunun arkası bile birden daha geniş.
ya şimdi
<clears throat> Benim canım biliyorsun işte.
evet.
Mesela onun arkasında çok rahat oturabiliyor. Tatile giderken 3 kişi gidiyorduk mesela o gün.
Hı hı.
O arkada rahattı. Bir serisinde Borusan'da bakarken arkaya oturduğu zaman benim öndeki oturma mesafemde hiçbir şekilde rahat edemiyordu arkada.
Hı hı. Pardon abi şöyle.
Yani bacakları bile şey yapıyordu. Sıkışıyordu. Bir çok dar arkası ya birin.
Yani ben şimdi şöyle söyleyeyim ya.
Yani ki bagaj açma falan bunun bayağı da başarılı yani. Hani dünya sıfır.
Yani şöyle aracın içini tekrardan çekeyim. Aracımız bu arada manuel. Dediğim gibi arkadaşlar yakıt tüketimi konusunda 1.4 122 beygirlik bir motor var üstünde.
5.
Pardon kardeşim 125. Ha, beygirlik bir motor var ve performans olarak gayet yeterli bir performans var.
Çok.
Bastığı zaman aşağı yukarı dediğimiz gibi yani tamam çevre yolu ağırlıklı gidiyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki yani devamlı rampa çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar altınızda 1000 cc Ford'un EcoBoost motoru bile olsa sizin eviniz bir dağın altındaysa, siz işe gitmek için her gün rampalar çıkıyorsanız, bunu örnek veriyorum. Bu araba 15 bile yakar başlangıçtan itibaren.
Evet.
Yani bazı arkadaşlar diyor ki bu arabanın bu benzin yakması imkansız. Yani şimdi biz bunu böyle değerlendirmeyelim. Aslında ben size güzergah olarak bunu söylüyorum ki alacağınız güzergahı siz de bir kıyaslama yapabilin diye.
Evet.
Yani bakın şimdi çıktığımız rampaya bakın. Şimdi şöyle düşünün, bu rampayı her gün çıkıyorsak yani bu arabanın 9 yakması imkansız. Rampanın tepesindeyse iş yerinde daha motor ısınmadan mecbur kapatacaksın.
Mecbur basmıyor.
Ama yani her gün 51 kilometre yapıyor ki Bağcılar Beşiktaş arasındaki o TEM E5 miydi?
5. 5 evet.
E5'teki trafiği de bazı bilenler bilir.
İptal.
Tıkandığı zaman efsane oluyor. Yani arabanın şu an 9.3 ki ben Emre'nin de inanıyorum pek ekonomiden ha yani yana olan bir adam değildir.
Yana olan bir adam değil.
Ekonomi varsa hasta da kapatır onun düğmesini. Yani <laughs> kişilik olarak öyle bir yapıda. Ya, aynen.
Gerek yok.
Ekonomiye karşı.
Ekonomiye karşı aynen. Ama burada anlatmak istediğim bu yakıt değerleri korkutmasın sizi arkadaşlar. Yani 7.5, yani Emre bunu 7.5 yakabiliyorum diyorsa siz bu arabayla 7 de yakabilirsiniz demektir bu.
Yakarsın. Çok rahat yakarsın ya.
Yani sakin kullanımda aynen yakabileceksiniz anlamına geliyordur.
Tabii tabii.
Yani burada önemli olan 7.5-8.5 arası, 7-8.5 arası olduğunu bilin. Uzun yolda da arabanın 5.5, yani insanın sabrı dışında 5.5-6'ya düşebileceğini bilin. Yani sabırlı sınırları içinde. Şimdi Emre onu denemiştir ben en az ne yakıyor diye. Ama teknik olarak aracımız bu. Kısaca bahsetmek de istedim. Yakıt tüketimi hakkında konuştuk. Başka şeylerden de konuştuk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Videoları...
Ben de teşekkür ederim.
Emre sağ ol, teşekkür ederim burada. Hani ben direkt seni es geçtim.
Ne demek abi?
Alışmıyorum tek başıma video çekmeye.
Canın sağ olsun.
Emre sana da teşekkür ederim. Arkada güzel oturdun. Sağ olasın yorumların için. <laughs> Sadece iPhone 6s yorumunla olaya çok büyük katkıda bulundun.
Emre'm ya.
Abone olmanızı bekliyorum. Yanlış bir şey söylesek sürçülisan affola.
Affola.
Yani biz aslında hem kendi doğal halimizdeki olayı çekmeye çalıştık size. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Saygılar. Çeksek de onlar da şahit olsun.
Dur. <laughs> Ya kanka saçma sapan. Çok iyi.
Ya ağır ya araba.
Şimdi arkadaşlar arabada 4 kişiyiz. Emre. <laughs> Yine
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım.
ya şimdi yani viraj yol tutuşu hakkında biraz bilgi vereceğiz arkadaşlar. 100'le gidiyoruz aşağı yukarı. Acı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözünü seveyim. Oh, yani
G veriyor araç.
bu arada araçta ne lastik vardı?
Bridgestone.
Bridgestone.
Bridgestone değil lan, Goodyear taktık.
Goodyear takmışız ya.
Goodyear'ın ne modeli?
Eagle F1 asimetrik yeni desen.
Yani Eagle F1 asimetrik yeni desen var. Arabanın aşağı yukarı viraj performansını görmeniz açısından. Ha bir de telefona bak.
Annemin içine doğdu herhalde ya.
Parçalıyor bak.
Bırakıyordu ha.
Bırakıyor abi, normal yani. 4 kişiyiz arkadaşlar arabada. Şimdi ben biraz konuşmuyorum, siz hani viraj kabiliyetini görmeniz açısından. Bu örnek olsun diye. Bu yolu bilen az çok biliyordur virajların keskinliğini ve durumunu. Yani şöyle gösterecek olursam gayet performans ve çizgi olarak araba çizgisinden sapmıyor. Ve Audi'nin bu yanını seviyorum. Kafadan açma yapsa bile siz direksiyona verdiğiniz kontrayla ve gazı biraz fazla basmanızla, yani arabanın çekişini bıraktırmak yerine arkasına hafif salmasını istemenizle topluyor.
Aynen aynen topluyor.
Yani daha doğrusu yaptığın şeyi, yani bir serisinde şöyle bir sıkıntı oluyor veya arkadan çekişli araba iter daha doğrusu. Bunu hep karıştırıyorum.
Çıkmaya daha mı meyilli oluyor?
Ya evet, yani sonuçta siz biraz limitlerinizi fazla aştığınız zaman veya virajın ortasına fazla yüklendiğiniz zaman arka taraf salınma eğilimi gösteriyor.
Ya biraz.
Tamam, sistemler devreye giriyor ancak önden çeker bir araçta bu araç önden açmaya başladığı zaman siz gaza basıp direksiyona bir kontra verdiğiniz zaman eğer gücü biraz dengeleyebilirseniz bu sefer araba arkadan salınım yapmaya başlayacaktır.
Yok.
Kontra değil de aslında önden kaymalarda kontra değil, daha çok direksiyonu kırıp gaza daha çok yüklenip şey alıyor.
Aynen.
Yani kontra terse vermek oluyor aslında.
Ya tabii yani kontra değil aslında da ya aslında direksiyona tokatlama, direksiyon tokatlama, yani döndüğün yere tokatlamadan bahsediyoruz aslında.
Kafadan açmalarda kontra olmaz.
Tokatladığın zaman daha iyi bir verim alıyoruz, yani bu bir gerçek. Araba gidiş olarak bunun sıfır yüzü kaç diyeceğim ama sıfır yüzünü falan bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben de.
Birader yok.
9 civarıdır.
9 civarı galiba diye tahmin ediyorum. Yani şimdi yalan olmasın, fabrika verilerine bakmadım.
Ama çok tatlı ve güzel bir performansı var aracın.
Aynen. Yani şehir içinde gayet tatminkardır.
Tabii canım yani hani ben muadili arabalarla Ne bileyim 1.16 kaç beygiri bilmiyorum ama 1.16 ile vesaire 3.16 bile 3.16 zaten ölüyordu da.
Hı hı.
Hani eski şu yenilerini bilmiyorum tabii de.
Tabii F30 kasayı demiyorsun. Bir önceki kasadan bahsediyorum.
Ha yok. Aynen bir önceki kasalarda falan bayağı böyle içinden geçmiyordum da yani hani kalktığım zaman veyahut da kapıştığım zaman kafamı gösterip geçebiliyordum da abi 3.16'yı ben
Kafanı gösteriyorsun.
4 kişi hızlanma videosu için şu an hani araba yüklü diyelim, ışıkta durup kalkıyoruz mesela.
<laughs> Yok abi, yok yok, bunu yapmayın ne olur. Bunu ben bu arada şöyle yapalım Emre. Bir gün müsait olduğu zaman çıkalım arkadaşlara.
bence üçümüz de arabaları alalım yan yana kalkalım bu gece.
Evet, Golf, benim Golf ve bununla kaldıralım.
Golf 3 serisi.
Ya bunu bu gece demeyeyim de ya Emre sabah 7'de kalkacak.
Niye? Ha. Ya oğlum adam hevesli yapar o ya.
<laughs>
Yok, kaldırırız 2 dakika.
Ya <laughs> ya lan oğlum uzatmayın işte işimi.
Barbaros'tan yukarı kalkacağız. Ya da aşağı kalkalım benim turboda.
Belim ağrıyor şimdi, konuşturtmayın beni.
Ya oğlum sen oturacaksın oturduğun yerde ya.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu videonun sözünü vereceğiz. Bu Audi ile bir de çevre yolunda
Gazlayacağız.
Çevre yolu olursa kalkışı geçer, biz Emre abiyle makasa başlarız. Bak ben sana söyleyeyim.
En son seninle şirkete giderken karşılaştık öyle.
Aynen sabah saat 7.30'da E5'i birbirine kattık Emre abi.
<laughs> Yemin ediyorum var ya uykumdan uyuyarak gidiyordum. Bayağı uykumdan uyandım yani. Ama o gün de bayağı iyiydi be.
yani ya şimdi işin özü bir çevre yolunda ara hızlanmalarını çekeriz. Bir üçünü yan yana getiririz. Hani mantık olarak size ne veriyor, ne ediyor.
3'ü?
Yani işte ya ben kamerayla çekim amaçlı bulunurum.
Seninki benimki. Ha.
Yani teknik olarak golfle karşılaştırırız. Yani 105 beygir bir golfle karşılaştırırız dizel. Hani insanlara fikir vermesi açısından.
Aynen.
Sonra hepsinin yakıt tüketimine birden bakarız.
Hı hı.
Ne olacak, ne bitecek.
Sıfırlar gazlarız.
Ha, sıfırlar gazlarız ya belli bir yere gideriz. Örnek hani çevre yolundan basa basa.
Aynen.
Ne olduğunu görürüz. Ha, ben kendim de orada gazlayacağım. Çünkü genelde bir gazlama videosu isteği var ama yani biliyorsunuz Emre de bu arada bizim gibi yoğun mesaileri olan arkadaş. Onu da zor yakalıyorum.
Aynen öyle.
Yani bizim saatlerimiz biraz dengesizdir arkadaşlar.
Bayağı saçma.
İşimizden dolayı. Öyle olduğundan dolayı da yani kendisini yakaladım, bu videoyu çekmek istedim yani kaçırmak istemedim. Sağ olsun kendisi de beni kırmadı.
Seve seve. Ne zaman istersen.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Dediğim gibi bu çekimde de arabanın gazlamada ne olduğunu görürüz. Hem Golf'te hem de yakıtlı da. Dönerken de sakin döneriz, sıfırlayıp döneriz.
Aynen aynen.
Çay içtikten sonra.
Hı.
Aşağı yukarı Golf'le BMW ve Audi aralarında birer litre olmak şartıyla ekonomik şartta aynı yakıtı yakacaktır. Ancak BMW biraz daha fazla yakacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü tamam hani yeni teknoloji motor şudur budur ama sonuçta belli bir beygir gücü var. Bunu üretmek için motoru sıkıştırıyor yani. Hani ister istemez.
Peki onda şey değil mi ya ne bileyim böyle hani senin motor hacmin gerçi ne 1.6 değil mi?
1.6 abi. Ya baktığın zaman yani hani tamam belli bir yerden sonra canını çıkarıyor.
O da 1.4. Doğru doğru.
Ha nedir?
Bir de seninki daha ağır değil mi bunlardan?
1495 kilo baktığın zaman. Şimdi bu araçta yanlış bilmiyorsam 1290 kilo.
Kaç acaba? Oğlum 980 falan olma ihtimali var.
Ne?
Yok ya oğlum
Yanlış hatırlıyorum.
Bu araba 1290 kilo falan diye biliyorum ben ama.
Emin misin? Bakacağım.
1290 kilo olamaz. Golf 1300.
Ruhsata bakıyoruz şu an arkadaşlar. <laughs> A3'ün.
Bu araba 1400 kilodan aşağı değildir.
Emre yolunuzda durup ruhsat <laughs> kilo.
Ne olacak oğlum?
1400, 1400 o civarda.
1200.
1200 olamaz abi.
Abi yazıyor 1225, 1255. Net ağırlığı.
Ha, iyi, kilogram olarak da 1255.
Harbi mi?
Ha.
Bizim baktığımız herhalde 1.6 motorlar 1280 kiloydu.
İyi, çok iyi.
Yanlış mı hatırlıyorum Emre? Bir öyle bir şey vardı yani hani bilgi olarak ama. Neyse arkadaşlar, deminki videonun sonuna bir eklenti yapacağım bunu. Yani veya daha doğrusu bu videoyu diğer videoların arasına eklenti yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Bu videoların devamı gelecek. Audi'de, A3'te sormak istediğiniz sorular varsa Emre'ye yöneltirim.
Seve.
Bundan sonra sormak istediğiniz soruları hatta bana yazın. Kendisiyle burada cevaplarız. Ben onu bu yine bir boş zamanda kıstırırsam kendisine iletirim.
Aynen. Kıstır beni. O da olur mu?
<laughs> Ben bir boş zamanında yakalayıp sormak istediğiniz soruları kendisine aktarırım ve video cevap şeklinde yaparız. Dediğim gibi kanalın altına cevaplamaya çalışıyorum. Abone olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysek de affola. Deminki basmamızın nedeni de hani biraz işin mantığını görmek. Sonuçta da devamlı böyle gidiyor diyoruz ama işin şakası bir yana. Tabii ki her dakika öyle gidilmiyor. Ama performansta kullanımda ne olduğunu görmek amaçlı virajda çizgisinin bozulmasını, bozulmamasını veya az çok fikir vermez ama yani ne yapabildiğini görün istedim.
Görmek ama.
Bu tip videolarda gelecek. Teşekkürler.